Mert Ramazan Demir'i İstanbul gecelerinde bir mekan çıkışında görüntülüyoruz. Uzun bir süredir göremiyoruz onu. Neler yapıyor acaba?
Set hayırlı olsun.
İyiyiz, her şey yolunda.
Nasıl gidiyor çekimler?
Ya yolunda. Neye cevap vereceğimi bilemedim şu an.
Çekimler nasıl gidiyor?
Süper.
Setten
Her şey yolunda.
Miray Hanım nasıl?
Süper.
Mert Ramazan Demir'i bu yaz yeni kız arkadaşıyla ilk kez Akyaka'da görüntülemiştik. Sarışın bir hanımefendi araçta Mert Ramazan Demir'i bekliyor. Bu görüntünün ardından Mert Ramazan Demir'e hem eski sevgilisi Afra Saraçoğlu hem de araçtaki sarışın hanımefendi soruluyor.
Afra ile barıştık mı? Hanımefendiyi sorsaydık. Arkadaşınız mı? Yok geç abi.
Sarışın, sarışın hanımefendiyi soralım.
Hanımefendi kardeşimin arka- eee, kız arkadaşı.
Hı hı. Aa, erkek kardeşiniz mi?
Yok kardeşim, canım kardeşim.
Yok. Ha, canınız kardeşiniz.
Öpüyorum sizi.
Peki Afra Hanım'la görüşüyor musunuz?
Hadi görüşürüz.
Herhangi bir kırgınlık, dargınlık var mı?
Sizi çok öpüyorum. Sizi çok öpüyorum.
Ama barışınız diye haberler çıktı.
Hadi öpüyorum.
Sıla Gençoğlu'nun İstanbul'daki konserine uzanıyoruz. Bu yaz ünlü sanatçı için nasıl geçti acaba?
Kısa. <laughs> Çok kısa geçti ama sadece benim için değil, bence konuştuğum herkes aynı fikirde. Çok e, tabii ki okullar geç kapandı ve erken açıldığı için bence sezon çok kısa sürdü. E, malum tabii çok fazla yangınlar oldu. Çok canımız yandı. E, dolayısıyla böyle çok böyle tadı tuzu olan bir yaz geçirmedik aslında.
Sıla Gençoğlu'nun yeni müzik çalışmalarını merak ediyoruz.
Vallahi çılgınlar gibi bu devirde yapılmaz derler ama albüm yaptım yeniden.
Evet, yeni albüm yaptınız. Hayırlı olsun diyelim.
Evet. Teşekkür ederim. İşte Kasım sonunda e, albümün ilk şarkısı, ilk teklisi Merhaba diyecek. E, bir bütün albümden bahsediyorum tabii ki ama e, böyle bir herhalde iki üç şarkı peyderpey çıkacak. E, zamanlarını şimdi söylemeyeyim size, ne kadar olduğunu tahmin edemediğim için. Mayıs ayında da albümün tamamını açmayı planlıyoruz. E, böyle on üç şarkılık bir albüm. on, on yeni şarkı, üç tane versiyon, on üç track bir.
Ünlü sanatçının sevenleri sevgilisi İlker Kaleli ile beraber düet yapmasını çok istiyor. Peki ünlü çift böyle ortak bir projeye imza atacaklar mı?
Evet, böyle bir beklenti olduğunu çok farkındayız. Çok da hoşumuza gidiyor. Ee, hayır olmayacak. Yani kısa zamanda. <laughs> Kısa zamanda yok en azından. Albümde de yok. Ee, inanmazsınız albümde beraber yazdığımız bir şarkı da yok. Yani daha doğrusu yetiştiremedik artık yani. Çünkü hep bir şey yapmak gerekiyor. Ee, o zaman ötelemek gerekiyor. Projeyi de ötelemek istemediğimiz için herhalde yaptığım son albüm değildir diye umuyorum. <laughs> O yüzden önceki zamanları.
Belki bir klipte rol alır diye düşünüyoruz ama.
Vallahi yapmaz diye tahmin ediyorum. <laughs>
Kaşede, kaşede anlaşabilir misiniz?
Ya bilmiyorum ki, bakmam hiç biliyor musunuz onun cebinde kaç para var, benim cebimde kaç var hiç bilmeyiz biz bu konuları ve hiç konuşmayız. Ben hiç tasvip etmem, o da hiç tasvip etmez. O kaşesini bile bilmiyorum. <laughs>
Sıla Gençoğlu sevgilisi İlker Kaleli gibi oyunculuk yapmak ister mi acaba?
Ben herhalde saçımı başımı yolarım o setlerde.
Neden?
Başkasının da saçını başını yolabilirim tabii.
Neden?
Ay, o kadar bekleme, bekleyerek iş mi yapılır ya? Ben diyorum ki siz beklemekten para kazanıyorsunuz. <laughs> Başka bir şeyden değil. Yani zaten oyunculuklar hak getire. <laughs> Kaç tane oyuncu kaldı memlekette. Ee, yani çok zor iş ya.
En beğendiğiniz oyuncu kim?
Aa, sevgilimi beğeniyorum çok.
Tamam, manşeti aldık.
<laughs> Tabii ki sevgilimi beğeneceğim. <laughs>
Sıla Gençoğlu ve İlker Kaleli'nin uzun zamandır devam eden güzel bir ilişkileri var. Peki ünlü çift evlenmeyi düşünüyor mu?
Şimdilik düşünmüyoruz. Çok iyiyiz. Ee, hatta yani süper arabesk bir yerden de kalbimizden nikahlıyız falan diyoruz.
Oo.
<laughs> Öyle bir düşüncemiz yok.
Buradan bir şarkı çıkar ya.
<laughs> Yani bana çıkmaz bence. Ee, düşünmüyoruz. Nikah şahitliği bayağı iyi.
Havaalanında bir evleniyoruz dediniz. Heyecanlandık ama.
<laughs> Evet, o gerçekten e, çok yakınlarımız, işte benim kuzenim, kardeşim gibi yakınım kuzenim. E, çok teşekkürler ve diğeri de çok yakın arkadaşımız. İlker'in de benim de. E, böyle bir şey oldu, yıldırım aşkı oldu. Çok yani bir, bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Arabesk müziğin sevilen isimlerinden Güllü'nün ani vefatı tüm sanat camiasını yasa boğdu. Sıla Gençoğlu Güllü'nün vefatıyla ilgili bakın neler söyledi.
Ay çok üzüldüm ya. O kadar üzüldüm ki.
Hakkında bir şey söylemek ister misiniz?
Ya çok kıymetli. E, tabii ki arabesk müziği için çok büyük bir değer. E, dolayısıyla çok büyük bir kayıp. E, ben de sabah beynimden vurulmuşa döndüm. Bir de biraz hazin de bir e, hikaye. E, çok çok üzüldüm yani. Bütün yakınlarına, e, ailesine başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin.
Sohbet sonrası Sıla Gençoğlu beyaz şık elbisesiyle sahneye çıktı. Güzel sanatçı sevilen şarkılarıyla keyifli bir konsere imza attı. Başrollerinde Engin Akyürek, Gülsim Ali, Belçin Bilgin ve Yiğit Koçan yer aldığı, oyuncu kadrosunda ayrıca Sarp Akkaya, İlayda Akdoğan, Zehra Kelleci, Hakan Çelebi, Bahar Süer, Gözde Demirtaş, Ekrem Şen ve Mert Özbey'in de yer aldığı Show T V'nin merakla beklenen dizisi Bereketli Topraklar'ın yeni fragmanı yayınlandı.
Gitmek zorunda kalırsam bu aile dağılır. Bereketli topraklar yok olur. Belki de başka bir şeyin peşinde. Merak ettiği şey ne? Öğrenmeliyim.
Adana'nın iki köklü ailesinin yıllar süren sessiz barışının yeniden bir savaşa dönüşmesini ve geçmişin günahlarını bugüne taşımalarını büyük aşkların gölgesinde ekrana taşıyacak olan Bereketli Topraklar'ın fragmanı hikayeye dair ipuçları veriyor.
Bizden kaçma oğlum.
Ben sizden kaçmayı yıllar önce bıraktım. Artık kaçmıyorum da saklanmıyorum da.
Savaş diyorsun anlar. Savaşalım.
Ama o zaman iki tane mezar kazacaksın. Biri bana, biri de kendine.
Ne pahasına olursa olsun bu aileyi koruyacağım. Bereketli toprakları koruyacağım.
Şimdiye kadar ne yaptığımız hiç önemli değil. Artık ben buradayım.
Savaşmaya hazır mısın?
Merakla beklenen yeni dizi Bereketli Topraklar çok yakında Show T V ekranlarında olacak.
Ne sanıyor bu adam kendini? Ha? Kim kimmiş, geçmişlerinde ne olmuş iyice öğrenmek istiyorum.
Kim bilmiyorum. Neden bilmiyorum. Ama birileri bana geçmişi hatırlatmaya geliyor.
Bizden kaçma oğlum.
Ben sizden kaçmayı yıllar önce...
Derya Tuna'nın kardeşi Perihan Tuna Oba hayatını kaybetti. Perihan Tuna Oba'nın cenazesi Zincirlikuyu Camii'ne getirildi. Cenaze namazının ardından Kilyos Mezarlığı'nda defnedildi. Perihan Tuna Oba'ya Allah'tan rahmet, Derya Tuna ve ailesine başsağlığı diliyoruz.